Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Gerçekten biz Nuh'u kavmine gönderdik. Kavmine acı bir azap gelmezden önce onları uyar diye. Dedi ki ey kavmim, gerçekten ben size açık bir uyarıcıyım. Şöyle ki Allah'a kulluk edin, ondan korkun ve bana itaat edin. Günahlarınızı bağışlasın ve sizi belli bir süreye kadar ertelesin. Kuşkusuz Allah'ın takdir ettiği süre gelince ertelenmez. Eğer bilseydiniz inanırdınız. Nuh dedi ki, ey Rabbim, ben kavmimi gece gündüz davet ettim. Fakat benim çağırmam onların sadece kaçmalarını arttırdı. Ben onları senin bağışlaman için her davet ettiğimde onlar parmaklarını kulaklarına tıkadılar, elbiselerine büründüler, ısrar ettiler, kibirlendikçe kibirlendiler. Sonra ben onları açık açık çağırdım. Sonra hem ilan ederek söyledim onlara hem gizli gizli. Gelin dedim, Rabbinizin sizin bağışlamasını isteyin. Çünkü o çok bağışlayıcıdır. Üzerinize gökten bol yağmur yağdırsın. Mallar ve oğullar vererek sizin imdadınıza koşsun. Sizin için bahçeler yapsın, ırmaklar yapsın. Niçin siz Allah'a bir vakar yakıştıramıyorsunuz? Oysa o sizi aşama aşama yaratmıştır. Görmediniz mi Allah yedi göğü uygun tabakalar halinde nasıl yaratmış? Ve ayı bunların içinde bir nur yapmış, güneşi de bir lamba kılmış. Allah sizi yerden bir bitki bitirir gibi bitirdi. Sonra sizi tekrar oraya geri çevirecek ve tekrar çıkaracaktır. Allah sizin için yeri bir yaygı yapmıştır ki ondan açılan geniş geniş yollarda gidesiniz. Nuh dedi ki, ey Rabbim, onlar bana isyan ettiler. Malı ve çocuğu hüsrandan başka bir şeyini arttırmayan kimsenin ardına düştüler. Büyük büyük tuzaklar kurdular. Dediler ki, sakın tanrılarınızı bırakmayın ve Veddi ne Suvai ne de Yeus'u, Yeuku ve Nesri.
Çok kişiyi yoldan saptırdılar. Sen de o zalimlerin sadece şaşkınlıklarını arttır. Hatalarından dolayı boğuldular, ateşe sokuldular. Kendilerine Allah'a karşı yardımcılar da bulamadılar. Nuh dedi ki, yeryüzünde kafirlerden bir tek kişi bırakma. Zira sen onlara bırakırsan kullarını yoldan çıkarırlar ve sadece ahlaksız ve kafir çocuklar doğururlar. Ey Rabbim, bana, babama, anama, mümin olarak evime girene ve bütün inanmış erkek ve kadınlara mağfiret buyur. Zalimlerin de sadece helakını arttır.